Parti amblemlerini gizleyerek birlikteliklerini saklayabileceklerini sanıyorlar. Parti amblemlerini
Bu kentin, bu kentin, bu meydanlarında.
AK Parti aday adaylarının bir anlamda genel merkezde görücüye çıktığı bugün C H P'li Muğla Milletvekili aday adayları da seçmenlerle buluşmaya devam etti. İşte o isimlerden biri de avukat Gizem Sayar Özcan'dı. Aynı zamanda C H P Parti Meclisi üyesi olan Gizem Sayar Özcan bugün Ortaca'da seçmenlerle buluştu.
Misafir ediyoruz. Tabii bayan bir aday adayımızın gelmesi bir farklı bir renk kattı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Ortaca İlçe Örgütü olarak geçen dönem ve bu dönem diyoruz ki Muğla Büyük Muğla olarak en az bir kadın milletvekilimizi Muğla'mızda T B M'de temsil olması gerektiğini her zaman dile getiriyoruz.
Etti sağ olsun, desteğini her zaman kadınlar olarak da hissediyoruz. Ortaca örgütümüzle de zaten pek çok çalışmayı birlikte yürüttük bu süreçte özverili şekilde. Evet, önümüzde çok büyük bir seçim var ve tarihi önem taşıyan bu seçime tam kırk beş gün kaldı. kırk beş gün sonra farklı bir sabaha, farklı bir güne uyanacağız hep birlikte. Ülkemiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen tek adam rejiminin elinde demokrasiden, özgürlükten, adaletten ve eşitlikten uzaklaştı. Demokratik birikimimiz eridi, sosyal hukuk devleti aşındı. İşte bu noktada bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak demokrasi isteyen bütün kesimlerle birlikte önümüzdeki bu kritik seçimde eşitliği, adaleti, özgürlüğü, barışı yol haritasının merkezine alarak iktidara sizlerle birlikte yürümekteyiz. Önümüzdeki seçim aynı zamanda kadınlar ve gençlerin de seçimi olacak. Neden kadınlar ve gençlerin seçimi olacak? Çünkü önümüzdeki son yaşanan siyasi gelişmeler neticesinde oluşan tabloda Cumhur İttifakı demokratik demokrasi karşıtlığının da ötesinde kadını yok sayan, kadın haklarını kısıtlayan bir anlayış haline gelmiş durumdadır. altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanuna yönelik yapılan son tartışmalarda bunun göstergesidir. Ama kadınlar burada, biz birlikte verdiğimiz bu mücadelede her zaman ne dedik? Ne altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundan ne de kazanılmış haklarımızdan asla vazgeçmiyoruz. kırk beş gün sonra bu baskıcı politikalara hep birlikte sizlerle son vereceğiz. Bu süreçte yapılması gereken kanunlara, yasalara dokunmamak, yasaları uygulamak olarak hem de ekonomik olarak zor süreçlerden geçtik ve hepimiz bunların etkisini görüyoruz. Sizlerle birkaç veriyi paylaşmak istiyorum. Son yapılan iki bin yirmi üç yılına dair yapılan Dünya Mutluluk Araştırması raporunda yüz otuz yedi ülke arasında ülkemiz yüz altıncı sırada. Yine UNICEF ve TÜİK'in çocuklarımıza yönelik yaptığı bir araştırma var. Her ne kadar verileri tartışılsa da UNICEF'le birlikte TÜİK'in bu yaptığı araştırmada ülkemizdeki çocukların yüzde altmış ikilik kısmı ekmek ve makarna ile besleniyor. Sadece yüzde on ikilik kısmı et, tavuk ve balık olarak gıdaya erişim sağlayabiliyor. İşte bu noktada bu seçim hepimizin geleceği için, hepimizin çocukları için ve bizler için büyük önem arz ediyor. Değerli yol arkadaşlarım, bir ülkede en büyük ekonomik aktör devletin kendisidir. Çünkü devletin gelirleri vardır, vergi toplar. Ama buradaki asıl önemli soru ve sorun devletin bu gelirleri kimin için ve nasıl harcayacağı noktasındadır.
Efendim, e, kadın katılımlı, kadın çoğunluklu bir toplantıdan çıktık şu anda. E, onlara misafir oldunuz. E, sizi terlettiler biraz, planlanandan daha uzun sürdü toplantı. Neler söyleyeceksiniz? İlk izlenimleriniz neler?
Yine her zamanki gibi Ortaca'da çok katılımlı ve güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Ama terlemedik. Biz örgütümüzde her zaman bu mücadeleyi veriyoruz. Çok verimli bir, çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik.
Bunu niye söyledim? Bunu ni- niye terlediniz dedim. E çünkü siz aynı zamanda parti meclisi üyesi olarak e, partinin politikalarını tabana, tabandan gelen bilgileri de partiye e, yöneltmek de bir işleviniz var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu anlamda ne gördünüz içeride, ne tür e, sorunlar ya da e, beklentilerle karşılaştınız diye.
Şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi her zaman örgütünü, tabanını her zaman dinleyen ve onun talepleri doğrultusunda hareket eden bir yapıya haiz. Bu nedenle de bugün yine aynı şekilde verimli, karşılıklı fikir alışverişinde bulunduğumuz, Daha iyi olması noktasında neler yapabileceğimize dair değerlendirmelerde bulunduğumuz, aynı zamanda da iktidar mücadelemizin ne kadar doğru adımlarla yürüdüğüne dair verileri aldığımız bir toplantı gerçekleştirdik.
Kadın sorunlarını öncelediniz. Siz de katılımcılar da bu konuda neler söylersiniz?
Evet.
Son olarak bunu sorayım.
E, Çünkü şu anda yaşadığımız bir atmosfer var. Özellikle son yaşanan siyasi gelişmeler neticesinde artık kadını yok sayan, kadın haklarını kısıtlayan, ez cümle kadının yaşamını, yaşamdaki yerine müdahale eden bir anlayış oluşmuş durumda ve haklı olarak tüm kadınlar da buna en yüksek perdeden sesini yükseltiyor. Bugünkü toplantımızda da buna yönelik yükselen sesi net bir şekilde duyduk ama bir kez daha ifade ettik. Ne altı bin iki yüz seksen dörtten ne de kazanılmış haklarımızdan asla vazgeçmiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
C H P Ortaca Seçim Bürosu'nda günün misafirleri kadın aday adayları olunca ki bugün öğleden sonra da C H P Ortaca Seçim Bürosu'nda önce Gülümser Yazıcı Oymak ve Nazmiye Halvaşi de seçmenlerle buluşacak. Kadının sorunları öncelikli konu oldu.
Parti amblemlerini gizleyerek birlikteliklerini saklayabileceklerini sanıyor. Parti amblemlerini
Bu kenti, bu kenti, bu meydanlarında.